Değerli tüketiciler, Allah rızası için bu videonun altına içinizden geleni yazın. Şimdi ben yazdığım zaman Fatih Bank çok küfür ediyor. Fatih Bank çok bağırıyor. Usta bu kadar beddua etme deniliyor. Şu an tüketicimizin kombisi yanıyor. Bakın şimdi. Kombimizin içinde su bar göstergesinde su var değil mi şu an? Peki kombimizde şu an su olmadığı zaman bakın ne yapacak? Buraya gelen tamirci, kendimi çok zor tutuyorum küfür etmemek için ama beni birazcık olsun tanıyorsanız benim dilimden altına takır takır videoları bir yazın. Bakın. Şu kombimizin karşıda görünen sarı parça, gördünüz mü sarı bir parçayı? Bu sarı parça basınç switch bir göstergesidir. Bakın. Bunu çıkarttım. Bakın kombi diyor ki içimde su yok. Şimdi bakın değerli tüketiciler. Bu iki tane kabloyu bakın birbirine değdirdiğim zaman ne olacak? Kombimiz şu an çalışıyor. Şu an ben size açık bir şey daha söyleyeceğim. Kombimizi bir kapatalım. Hocam ana vanayı bir kapatabilir misin? Evin şebeke bir vanasını. Şimdi gözlerinize inanamayacaksınız. Şimdi kombimizin içinde normalde su var değerli tüketiciler. Sıcak suyumuzu oradan açalım. Sıcak su. Harika. Bakın şimdi değerli tüketiciler. İbreye bakın. İbreye bakın. Şu an kombide su yok. Kombimizde su olmadığı zaman kombimizin kesinlikle çalışmaması lazım. Bu evde çoluk olur, çocuk olur, hiç kimse olmasın. Şimdi ben kombimi çalıştırdığım zaman bakın şu iki tane uç ayrık. Ben şimdi bunu yerine takıyorum. Normal şekilde. Ama sizlerden Allah rızası için o içinizdeki duyguları, eğer evinize kombi patlasa, bir ölüm tehlikesi olsa, yangın çıksa bunun hesabını kim verir? Bakın şimdi kombimi açacağım. Kombimizin içinde su yok. Ne diyor? Bar göstergesi diyor. Diyor ki yani evde Mehmet amca, Ayşe teyze bana su ver. Su vermediğimiz halde bunu şimdi çıkarttım ben burcuları. Bakın kombi direkt çalıştırdım.
Kombimizin içinde su yok. Olmadığı halde kombimiz yandı. Şimdi bu kombimiz, ben fazla çalıştırmayacağım, çok tehlikeli. Kuru kuru yandığı zaman, içinde su olmadığı zaman genleşir, patlarsa o kombicinin, bak o kombicinin, o N'nin ekindeki cümleleri, soruları ben dersem Türkiye ayağa kalkar. En azından siz Allah rızası için altına yorumu şöyle yağdırın. En azından ben bir rahatlayayım. Saygılar, sevgiler. Tüketiciler, aynı kombinin altında şu an tekrar bir hata bulduk. Bazı o kendini beğenmiş tesisatçıyım diye zanneden tesisatçılar, bakın bazıları diyorum, %50'sine saygı duyuyorum. İşini profesyonel yapan meslektaşıma saygım var. Ama benim gerizekalı tesisatçı arkadaşım. Bak T diyorum. Sen T değil tezgah ne, yani o sen T ile başlayan bir harf var. Ne olabilirsin orasını artık ben bilmiyorum. Su kombimizin altına giriş vanası budur. Yani binanın altından şebekeden gelen su budur. Vanayı buraya takman gerektiği yerde geri zekalı çocuğum benim, sen çıkışa bağlamışsın. Ben bir profesyonel olmasam da az bir şey kombiden anlıyorum. Geri zekalı mal tesisatçı. Bunu hangisi yaptıysa. Kombinin altından bir şey sökmek isteyeceğim. Tüketiciye şey mi diyeyim? Tuvaletteki ana vananızı kapatın mı diyeyim? Kapat ne olur ki bir diyeceksin. Ama geri zekalı, senin çektiğin sıkıntıyı, yapmış olduğun eziyeti ben çekmek zorunda değilim. Eşek gibi vanayı kombinin girişine koyacaksın. Buradan ben kapattığım zaman sıcak sudan, banyodan hiçbir şekilde benim su almamam lazım. Eğer bilmiyorsan tesisatçılığı, ben tesisatçılığın tesisini bilmiyorum ama mekanik bilgim sana 150 bin sefer takla attırır. En azından videolarımı izle. En azından bilgi sahibi ol. Hayvan ol hayvan. Saygılar, sevgiler.